Bence benim
Bizdeki hep dışarı, dışarıda kalıyordu da. Bir dön şimdi burada da çivi geç.
geçerli bu.
Ya bu elli sene oldu bırakalı da.
Canım unuttu tabii adam da ya o.
Hadi bakalım.
Bizim
Ya bunun, bunun adı
O şeye Hayır, kavşadı doğru.
Evet, aynısı. Aşağı al bakalım. Devam. Şimdi bu sen burası bizim
Milas'tan bir kat ev verin. Orada yat diyeceğine ben bu çadırın içinde yatayım, çok huzurluyum.
Gelsin ya bura.
Yangın ilk e, çıkış noktası Beyciler'den çıktı. Arkadaşlara sordum, tabii biz biraz açıkta duruyoruz. Beyciler'de dediler son noktada e, bize Fesleğen'in batı tarafı Palamut, orada hayvancılık yapıyoruz. Baktık yangın geliyor, evimizi falan bıraktık. Sadece hayvanlarımızı, arabalarımızı aldık. Oradan kaçtık. Fesleğen'e çıktık. Hayvanları sürerek. Fesleğen'de bir gün kaldık. Yangın tekrar Fesleğen'e geldi. Çiftliğe indik hayvanlarla. Allah'a çok şükür hayvan zayiatımız yok abi. Ama tabii evden yer yurt hiçbir şey kalmadı. Ormanlar yandı bitti. Ee, çiftlikte kaldık bir gün. Baktık tekrar yangın tehlikesi var. İşte evleri boşaltıyorlar. Ne yapalım? Gidecek gelecek yerimiz yok. Yangın devam ediyor. Tekrar buraya Çamköy, e, burası Mezargedi diye tabir ediliyor. Buraya geldik. Mecbur, yani başka gidecek gelecek bir yerimiz kalmadı. Şu anda, şu anda burada konaklıyoruz. Sağ olsun eş dost hiçbir şeyimiz kalmadı. Kalan bir üzerimizin elbisesi, bir işte iki tane vesayetimiz var. Onları kurtardık. Hayvanlarımızdan evimiz, damımız, yem, saman hiçbir şey kalmadı. Hepsi kül oldu. Eş dost Allah razı olsun. Herkesten yardımcı oldu. Gene işte e, yiyeceğimiz, içeceğimiz İhtiyaçlarımızı karşıladı, karşılamaya devam ediyorlar. Çadırımız yandı, hayvanlarımızın damı vardı, damlar yandı, ayrı bir barakamız vardı, barakamız yandı. Ya hiçbir şey kalmadı yani. Allah razı olsun, derneğimiz bize yardımcı oldu. Aradılar, sordular. Bize yardımcı oldular. Bir çadır hediye ettiler. Allah razı olsun onlardan.
Demirciler mevkiinde çıkan, başlayan Milas'taki büyük yangından sonra e, orada yaşayan bir yörük abimiz Mustafa Yılmaz'ın çadırının yandığını duyduk. E, Çiftçi Malları Koruma Katipliğinde çalışan ve dernek üyemiz Sezai Erzurumlu beyefendi bu konuyu derneğimize iletti ve yönetim kurulu üyelerimizle ve e, üyelerimizle bu konuyu istişare ettikten sonra e, yanan çadırı biz dernek olarak karşılamaya hazır olduğumuzu ve bölgeye gidip çadırı yerine kurmayı uygun gördük. Bugün de bunun için buradayız. Ee, ve Mustafa abimizin durumunu anladık, dinledik. Ee, yaşam şartlarını biliyoruz. Ormana, e, çalıya ihtiyacı olan bir meslek, sektör, çobanlık, yörüklük. Ee, Mustafa abimizin keçileri var. Meraya dayalı bir sistem. Ee, ve koyunları var, inekleri var. Ee, mutlaka bir köy içinde veyahut da bir şehir merkezinde olmayacağını da biliyoruz. Meraya bağlı ve bu bölgede de ormanlık bölge olduğu için ormana da ihtiyacımız var. Ee, ve biz Milas Yörük Türkmen Kültür Derneği olarak e, amacımız, amacımıza uygun hizmet ettiğimizi e, biliyoruz ve bunun için çabalıyoruz. E, ve Yörüklerin yaşaması, yaşatmak için, onların yanlarında olduğumuzu göstermek için bir kıl çadır tedarik ettik ve onu yaptırdık. Bugün de üyelerimizle, yönetim kurulu üyelerimizle e, onları, onu kurduk. E, burada işte amcamız var, Mustafa abimiz var, teyzemiz var. Yaşam şartlarını gördük. E, orman ve Milas İlçe Tarım Müdürlüğü ile de koordine edeceğiz. E, tekrar yerine gitmesi için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. E, yetkililerden yörüklere sahip çıkılması gerektiğini tekrar yineliyoruz. E, yörüklerin ormana, ormanın da hayvana, hayvancılığa, keçiye ihtiyacı olduğunu tekrar tekrar söylüyorum. Keçiler e, tırnağı sert hayvanlardır ve e, o bölgedeki çamın pürçüklerini, yani yapraklarını, kuruyan yapraklarını ezer ve toprakla harmanlar ve karıştırır. Yine çamın kozalağını ezer, parçalar, tohum saçmasını daha çok e, fidanın yetişmesini sağlar. Artı Keçiler inatçı hayvanlardır. Belli bir çamın belli bir bölgesine kadar budama yapar. Bu da ağacın, çamın, ormanın hava almasını sağlar. Yine yörükler, çobanlar ormanın bekçileridir. Burada çıkan her türlü e, kötü niyetle gelen insanları bu buradan bertaraf eder, uzaklaştırır. Çünkü mera, orman onların evidir. Keçilerinin e, damıdır, ahırıdır, e, ağılıdır. Bunu korumak zorundalar. Ve bölgemiz orman bölgesi. Orman Bakanlığımızdan, Tarım Orman Bakanlığımızdan, e, ziraat odalarımızdan, Çiftçi Malları Koruma Başkanlığımızdan, belediyelerimizden, kaymakamlığımızdan, devletimizden bu konularda keçilere, koyunlara ve özellikle ormanda yaşayan yörüklere tekrar sahip çıkılması ve bölgeye bunun ivedilikle kazandırılması gerektiğini düşünüyoruz.